İnanılır gibi değil ya.
Ya e, Songül inşallah ciddi bir şey yok değil mi?
Sana Değer'in dünkü bölümünün son dakikalarında Songül Karlı fenalaşmış ve apar topar hastaneye kaldırılmıştı. Songül Karlı ve Uğur Aslan program sunarken Songül Karlı birden başım dönüyor, midem bulanıyor dedi ve hemen reklam arasına gidildi. Reklam arasından sonra apar topar hastaneye kaldırılan, ambulanslar eşliğinde hastaneye kaldırılan Songül Karlı'dan bugün bir açıklama geldi. O açıklama biraz üzücüydü. Doktoru öyle bir açıklama yaptı ki Songül Karlı neredeyse geri dönemeyecek şekildeydi. Songül Karlı bugün canlı yayına bağlandı ve kan tahlillerim bir saate kadar çıkacak dedi ve neyin ne olduğu o zaman anlaşılacak dedi. Ama Songül Karlı'nın sesi hiç mi hiç iyi gelmiyordu aslında. Uğur Karlı bunu anlamıştı ve gözyaşlarını tutamadı. Songül Karlı'yı hepimiz çok seviyoruz. Sana Değer programında bildiğiniz üzere programlar devam ediyordu. Ama dün Songül Karlı program esnasında öyle fenalaştı ki yerinde duramadı. Hemen apar topar bir sandalye getirildi ve reklam arasına girilmişti. Reklam arasından sonra ise Songül Karlı'yı bir daha aramızda ekranlarda göremedik. Songül Karlı hemen özel bir hastaneye kaldırılmıştı ve yapılan tetkikler sonrasında bugün o acı açıklama gelmişti. Karlı'nın doktorundan o açıklamayı sizlere sunuyoruz. Songül Karlı'nın durumu ne derece ciddi hepimiz görüyoruz.